Selam. beş dakikada fresh ve bakımlı görünme makyajı. Acelem varken yaptığım pratik makyajı sizinle paylaşıyorum. Konu tam olarak makyaj değil. Acelem olduğu için daha açık renkler tercih etmeye çalışıyorum. Beaulis'in Drag It kahverengi eyelinerını kullanıyorum. Neden bu kadar acele ediyorum? Hayatın temposunda hep bir acelemiz var. Sürekli acele etmekle sürekli yorgun hissetmenin de bir bağlantısı olabilir mi diye düşünmüyor değilim. Yorgun hissetmek aslında yavaşlamamız için bir uyarı olabilir. E tabi bu kadar acelemiz varken eyelinerımızı düzeltmek için bir kulak pamuğu kullanıyoruz. Üzerinden tekrar tekrar geçmiyoruz. Far sürmeyi çok seviyorum fakat farla uğraşacak zamanımız yok. O yüzden parıltılı bir farı gözlerimizin pınarına doğru böyle hafifçe sürüyoruz. Revolution Forever Flawless Far paletinde Hot Tropic rengini böyle minicik minicik dokunarak uyguluyoruz. Bu arada Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'yı kaç yılda tamamladığını biliyor musunuz? Rivayetlere göre dört yılda tamamlamış ama istediği mükemmelliğe ulaşması için on iki yıl boyunca çabaladığı söyleniyor Leonardo da Vinci'nin. Pure Beauty'nin C C kremini uyguluyorum. Yanağımdaki rozaları ve kızarıklıkları kapatmak için. Aşırı derecede kapatmak gibi bir amacım yok. Biraz kapatsam o beni rahatlatacak. Bu arada Mona Lisa tablosundan neden bahsettim? Da Vinci eserini iki üç günde yapmamış, birkaç ayda da yapmamış. Yani bir yıl değil, dört yıl boyunca o eser üzerinde çalışmış. Hatta on iki yıl boyunca da bazı güzelleştirmeler için üzerinde emek sarf etmeye devam etmiş. Biz bir an önce sonuca ulaşmak istiyoruz ama bazı şeyler zaman ister. Bazen acele etmek süreci hızlandırmaz. Hatta tam tersine yavaşlatabilir. Nemli bir süngerle C C kremimi dağıttıktan sonra Beaulis Printed yüz dört karamel rengi dudak kalemi uyguluyorum. O arada da düşünelim. Bir tohum nasıl filizleniyor? Toprağın altında uzun süre bekliyor. Köklerini salıyor, güçleniyor ve hazır olduğunda toprağın üzerine çıkmaya başlıyor. Eğer onu zorla çıkarmaya çalışırsak filizlenemez. Bu senin için de öyle. Eğer istediğin bir şey hemen olmuyorsa aslında onun olduğu gerçeği değişmez. Henüz sadece filizleniyor olabilir. Belki henüz sadece zamanı gelmemiştir. Rengini ve dokusunu aşırı beğendiğim glosslarımdan birini uyguluyorum. Fakat üzerinden çok zaman geçmiş sanırım alalı. Herhangi bir marka yazmıyor. Hatırlamıyorum ben de markasının ne olduğunu. Hatırlasam gerçekten sizinle paylaşırım. Zaman geçmiş demişken de zamanın içinde kaybolmak yerine zamanla uyum içerisinde yaşamayı öğrenmemiz gerektiğini böyle hemen <laughs> araya sıkıştırıp hatırlatmak istedim. Hayat bir akış çünkü. Ona direnmek yerine onunla uyum içerisinde yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Ya bu arada Rimmel'in de markasını önce okuyamamıştım. O da silinmiş ama sonradan okudum. L Y K D. Kahverengi bir rimel. Rimelleri de böyle çok ıslakken sevmiyorum. Hatta özellikle çoğu rimelimi kuruyunca ya da bitmek üzereyken kullanıyorum. Çünkü zaten kirpiklerim az. Böyle çok yoğun bir görünüme ihtiyaç duymuyorum. Azıcık sürdükten sonra hızlıca allığımıza geçelim. Bu da Missha'nın allığı. Aşırı derecede tatlı bir rengi var. Hafif parıltılı duruyor. Ve belki de en önemlisi, bunu böyle yavaş yavaş uygularken ekleyelim. Dış koşullara karşı sakin kalabilmek. Yani trafik sıkıştığında öfkelenmek yolu açmayacak. Çok sinirlendiğimiz insanları asla değiştiremeyeceğiz. Nasıl tepki verdiğin tamamen senin elinde. Bırak her şey olması gerektiği gibi olsun. Sadece akışa güven.